Edis de çıkmış işte o konserde.
Gitmiş biri.
Ama konser.
Ya Kosovalı.
Anladım. O da kesin Balkan diye gitmiştir.
Kime?
Dua Lipa kesin Balkanlardan diye gitmiştir. Nasıl olmuş? Biz şimdi tekrardan aynı plaja geldik, Deniz Yıldızı'na. Bugün hava birazcık esiyor. Normalde Melengeç'e gidecektik farklılık olması için. Ama orası Deniz Yıldızı'na göre çok daha fazla estiği için tekrardan Deniz Yıldızı'na gelme kararı aldık oraya girmeden. O yüzden bizim 4 günlük Urla tatilimizin 3 günü aynı plajda ve aynı denize geçmiş oldu. Bu da yeni aldığım gözlük boncuğum. Bence güzel. <laughs> Bugün artık Temmuz ayı kitabım olan Simyacı'yı bitirmek istiyorum. Yaklaşık bir 30 sayfam kaldı. Artık o 30 sayfam bitsin. Lütfen. Biraz yavaş okuyorum ki tatil boyunca okuyacak bir şeyim olsun diye. Yoksa bitirseydim okuyacak hiçbir şeyim olmayacaktı. O yüzden yavaş okuyorum. Ya. Biz şimdi plajdan çıktık ve plaja her gittiğimizde yanından geçtiğimiz bir yer vardı ve Arda'nın çok hoşuna gittiği için durup bakmak istedik bu sefer. Alaba Woods ve böyle kendi tahtadan yaptığı şeyler var. İnanılmaz güzel gözüküyor. Çok tarz şeyler var. Şimdi buraya geldik. Arda arabanın tekerleğinde bir şeye bakıyor. Niye bilmiyorum ama yine bir gün batımı, yine bir ben ve Urla'daki son tam günümüz.
İstanbul'dan bir tane arkadaşımız geldi. Onun burada Urla'da yazlığı var. Onun evine mi gitsek, böyle köfte makarna tarzı bir şey mi yapsak? Ya da burada yine Michelin yıldızlı ya da Michelin listesinde olan bir Levan diye bir restoran var. Yine buraya çok yakın Kuşçular Mahallesi'nde.
Ya yok fark etmiyor bak. Şu an değil zaten mantıken
Oraya gidebiliriz diye konuştuk.
geliriz.
Ama şu an dolularmış sanırım.
Oradan beraber gideceğiz çünkü şey şu an doluymuş yani.
9'a doğru vesaire kalkan masam illaki olur dedi. Açan adam da çok tatlı konuştu bu arada.
İyi tamam.
İnsanlar bana bakıyor.
Bana bakacağım bak.
Evet. Böyle. Hala belli değil ne yapacağımız. Ve ben çok acıktım.
Ece şu an büyük bir sorunumuz var. Kapa şunu.
Ne büyük sorunumuz?
Araba çiziliyor.
Köfteciye niye bakmadın o zaman?
Ha fotoğraf. Ece ne yapıyorsun?
Bekle şapkamı çıkar. Burada aldığım boncuklarım koptu.
Onu anladım.
Aldığım yere geri vereceğim. Takıp düzeltsin diye bu arada. Hiçbir boncuğumu kaybetmedim. Hepsini topladım.
Büyük Karadeniz mi orada? Ne?
Ayazma Bozcaada derim. Urla'daki son günümüzde İmran Pastanesi'ne geldik denize gitmeden önce. İki tane ice latte söyledik. Ortaya da bir tane sakız tatlısı söyledik diye hatırlıyorum. Burası da meşhur bir yermiş. Arkadaşım önerdi. O yüzden gitmeden denemek istedim. Bir de Norn diye bir yerden de Palo Santo aldım. Palo Santo nasıl bir şey olduğunu görmek ister misin? Böyle. Çok güzel kokuyor. Bak böyle bir şey.
Normal yakıyor mu?
Aynen yakıyorsun. Çok güzel bir koku şey yapıyor.
Hmm. Ece ben şuradan bir sigara alıp geleyim ya.
Güzel.
Güzel güzel. Alıp geleyim mi?
Deniz Yıldızı'ndan çıkıyoruz ve bugün denizdeki, şu an denizdeki son anımız. Eve dönüş vakti geldi. Görüşürüz 4 günlüğüne. Bizi denize girmemize yardımcı olan beach, plaj. Her neyse. Ev sahipliği yaptı bize.
Şimdi Kuşçular'da bir tane pideciye geldik. Saat 6. Bizim en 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 geç 6.30'da yola çıkmış olmamız gerekiyor ki havalimanına. Böyle 8, 8.15 gibi havalimanında olabilelim. Çünkü bugün pazar olduğu için İzmir'e gidiş yolunda da bayağı bir trafik var gözüküyor. O yüzden 1,5 saat en fazla eklersek 6.30 gibi buradan çıkıyor. Yani yarım saat içinde pidelerimizi yemiş olmamız gerekiyor. Umarım güzel bir pidedir. Umarım <laughs> zehirlenmem.
İyi.
Bence de iyi.
Başladık.